Demir Özlü bin dokuz yüz otuz beş yılında İstanbul'un Vefa semtinde doğdu. Yazarın ilkokul ve ortaokul yılları İzmir Ödemiş'te geçti. Ödemiş İstiklal İlkokulu, Ödemiş Ortaokulu, İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'nde okudu. İlk şiiri Kabataş Lisesi öğrencilerinin çıkardığı Dönüm Dergisi ve daha sonra Türk Dili Dergisi'nde yayınlandı. Lisede tahsil gördüğü bin dokuz yüz ellili yıllarda yazar arkadaşlarıyla Mavi ve A Dergisi adlı genç edebiyat dergilerini çıkardı. Bu dergiler ile birlikte edebiyat dünyasına adım atmaya başladı. Mavi Dergisi'nin etrafında toplanan Orhan Duru, Ferit Edgü gibi sanatçıların oluşturduğu Mavi Şiir Topluluğu'nun üyelerinden biri oldu. Mavi Dergisi'ne Attila İlhan'ı da davet etmiş, şiirde ve edebiyatta yeni bir hamle oluşturmak istemişlerdi. Attila İlhan'ın daveti kabul ederek şiirlerini bu dergide de yayımlamaya başlaması, garipçilerle polemiğe girmeye başlaması ile Mavi Dergisi edebiyatımızda iz bırakan bir dergi oldu. Demir Özlü'nün de içinde bulunduğu bu genç kuşak şairlere Maviciler ve Mavi Topluluğu dendi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Okulu bitirdikten sonra kısa bir süre avukatlık yaptı. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış iki yılları arası Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe okuduktan sonra Türkiye'ye dönerek İstanbul Üniversitesi Hukuk Felsefesi ve Metodoloji Kürsüsü'nde dört yıllık asistanlık görevinde bulundu. Bu yıllar arasında edebiyatla ilgili çalışmalarına devam ediyordu. Edebiyat araştırmacılarının bunalım edebiyatı adı verdikleri bir yazın tarzını temsil eden yazılar yazıyordu. Behçet Necatigil'e göre hikayelerinin yapısını varoluşçu ve gerçeküstücü ögeler oluşturuyordu. Entelektüel ve esrarlı havasıyla yalın gerçekçilerin karşıtı bir yazar oldu. Siyasal eylemleri nedeniyle işine son verilince avukatlık yapmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dokuzda sakıncalı olarak askere gitti ve yedek subaylık hakkı elinden alınarak Muş'ta çavuş olarak askerlik görevini tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş birdeki askeri müdahaleden sonra on iki Mart döneminde bir süre tutuklu kaldı. Daha sonra İsveç'e döndü ve orada yazdığı bir yazı nedeniyle kovuşturmaya uğradı. Sol görüşlü çevrelerle çok yakın ilişkiler içerisindeydi. Eserlerinde de siyasi görüşlerini ortaya koyan yaklaşımlar ve konuları işlemeyi seviyordu. bin dokuz yüz yetmişli yılların siyasi karmaşası içinde sosyalist ve komünist düşüncelere yakın duran görüşleri yüzünden birçok eylemlere ve etkinliklere katılmıştı. Aynı nedenlerle önceden de tutuklanmış olması başka bir handikapıydı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Stockholm'e yerleşti. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra ve bin dokuz yüz seksen altıda yurda dön çağrısına uymadığı için vatandaşlıktan çıkarıldı. Bu olay üzerine uzun yıllar ülkesine dönemeyecekti. Yurt dışında olduğu yıllarda başta Berlin olmak üzere birçok Avrupa kentinde yaşadı. Fakat bu yıllarda da yazmaya devam etmişti. Böylece İsveç Yazarlar Birliği ve İsveç Pen Kulübü üyesi olarak yazmaya devam etmişti. Üzerinde uygulanan yasaklar kalktığında Demir Özlü bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'ye döndü. Türkiye'ye bin dokuz yüz seksen dokuzda vatandaşlıktan çıkarılanlara sağlanan af sonrasında dönebildi. İlk şiiri Kabataş Lisesi öğrencilerinin çıkardığı Dönüm, daha sonra da Türk Dili Dergisi'nde yayınlandı. Öykü, deneme, eleştiri ve çevirileri Mavi, A, Pazar Postası, Yeni Ufuklar, Soyut, Somut, Yeni Edebiyat, Gösteri ve Adam Öykü dergilerinde yayınlandı. bin dokuz yüz seksenden sonra roman, alıntı, anı ve gezi kitaplarına ağırlık verdi. bin dokuz yüz elli kuşağı yazarlarından olan Demir Özlü, öykülerinde bireyin yalnızlığını, mutsuzluğunu, bunalımlarını, intihar saplantılarını, yabancılaşma duygusunu ve tedirginliklerini anlatan öyküleriyle adını duyurdu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında basılan Bunaltı isimli ilk öykü kitabıyla yazın dünyasında adını duyurmaya başladı. Mavi dergisindeki yazılarından sonra öykü kitabıyla önemli bir hamle yaptı. İlk yazıları şiir olmasına rağmen öykü, roman, alıntı, günce, deneme türlerinde ürünler veren bir yazar oldu. Varoluşçu felsefeye dayalı bir sanat anlayışını gerçekleştirmeye çalışan Özlü'nün Fransız varoluşçu ve gerçeküstücü yazarlar ile Amerika'daki Beat kuşağı şairlerinden beslenen öyküleri, anlamsızlığın, kuşkunun, hiçliğin ortasına yuvarlanmak için bütün bağını koparmaya çalışan bireyin anlattığı varoluşçu edebiyatın en tipik örnekleri sayıldı. Öykülerinde zaman, yer, tip ve olay öğelerini en aza indirerek soyut bir ortamda sezgilerini ve duygusal izlenimlerini anlattı. Korkulu, sıkıntılı ve karamsar bir hava içinde yalnız, tedirgin ve mutsuz insanları ele aldı. İlk öykülerinde tiplemelerini toplum, doğa ve sosyal çevrelerden soyutlayarak ele almış, ferdi ihtirasları ve bunalımları olan karakterlerin sorunlarını konu edinen öyküler ve şiirler yazmıştı.
Bu çalışmalarında bunalımları olan ve bunalımlarına çözümler bulamayan kişilerin sorunlarını eserlerinde başlıca tema olarak işliyordu. Ben merkezli öykücülük denilen öykü tipinin ilk örneklerini veren bu çalışmalarda sosyal sorunlara karşı duyarsız duruyordu. Anı romancılığı ve öykücülüğü tabir edilen bir tarzda yazıyordu. Sonraki eserlerinde sosyal gerçekçi bir çizgiye yönelmeye başladı ve bu tarzı benimsedi. Mersin'de ve Türkiye'de edebiyat ilgisini geliştirmek ve ulusal ölçekte bir verime dönüştürmek, edebiyat okurlarının dikkatini nitelikli örneklere çekmek üzere Mersin Ticaret ve Sanayi Odası tarafından verilen Mersin Kenti Edebiyat Ödülü bu yıl yazar Demir Özlü'ye verildi. Demir Özlü'nün eserleri Öykü, bin dokuz yüz elli sekiz yılında yazdığı Bunaltı, bin dokuz yüz altmış üç yılında yazdığı Soluma, bin dokuz yüz altmış altı yılında yazdığı Boğuntulu Sokaklar, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yazdığı Öteki Günler Gibi Bir Gün, bin dokuz yüz seksen yılında yazdığı Aşk ve Poster, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yazdığı Stockholm Öyküleri, bin dokuz yüz doksan dört yılında seçme öyküler olarak yazdığı İstanbul Büyüsü ve iki bin bir yılında yazdığı Geçen Yaz Kentte Kızlar'dır. Romanları ise bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yazdığı Bir Uzun Sonbahar, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yazdığı Bir Küçük Burjuva'nın Gençlik Yılları, bin dokuz yüz doksan yılında yazdığı Bir Yaz Mevsimi romansı, bin dokuz yüz doksan beş yılında yazdığı Tatlı Bir Eylül ve bin dokuz yüz doksan altı yılında yazdığı İthaka'ya Yolculuk'tur. Demir Özlü'nün alıntı olarak yazdığı eserleri ise bin dokuz yüz seksen beş yılında yazdığı Bir Beyoğlu Düşü, bin dokuz yüz seksen yedi yılında yazdığı Berlin'de Sanrı ve son olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında yazdığı Kanallar'dır. Anı, deneme, günlük ve gezi türünde verdiği eserler ise bin dokuz yüz doksan yılında yazdığı Sürgünden on Yıl, bin dokuz yüz doksan bir yılında yazdığı Berlin Güncesi, bin dokuz yüz doksan bir yılında yazdığı Ne Mutlu Olyes gibi, bin dokuz yüz doksan üç yılında yazdığı Siyasi Yazılar, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yazdığı Borges'in Kaplanları, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yazdığı Balkur'da Akşam Yemeği. Demir Özlü yazın hayatı boyunca Soluma ile bin dokuz yüz altmış üç Türk Dil Kurumu Hikaye Ödülü'ne, Stockholm Öyküleri ile bin dokuz yüz seksen sekiz Sait Faik Hikaye Armağanı'na, Bir Yaz Mevsimi Romansı ile bin dokuz yüz doksan Orhan Kemal Roman Ödülü'ne, İthaka'ya Yolculuk ile bin dokuz yüz doksan altı Dünya Kitap Dergisi Yılın Kitabı Ödülü'ne, İthaka'ya Yolculuk ile bin dokuz yüz doksan sekiz Yunus Nadi Roman Ödülü'ne, Amerika bin dokuz yüz elli dört ile iki bin dört Sedat Simavi Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüştür.